Güzel olmuş. Ne yazar? O gelip geçici, boş verin. Şu kafamı bir düzenleyeyim, kalkıyorum. Şu an anlatamam ki ya. Evle ilgili yani. Ev konusu. Bunalıma giriyorum. Korkuyorum ondan sonra. Çok strese giriyorum. Ya evde yayın açıyorum. Yani müzik açıyorum. İnsanlar duyar diye şey yapıyorum. Neyim var ki soyacaklar ya. Bir telefonum var yanımda. Param pulum yok ki soysunlar beni. Var çocuklar. Onlar ayrılar ya. Ya çocuklar da olsa ben çocuklarla kalmak istemiyorum yani. Kimseyle kalmak istemiyorum. Ben 2021'den beri tek kalıyorum çok. Ondan dolayı. Konu yok ya. Evet, hem uykusuzum hem yorgunum bugün. Dün gece hiç uyuyamadım ya. Aynen, ondan da şişmiş olabilir gözüm. Evet, polenlerden de aynen. Zaten bana polenler alerjim var. Ne yapayım vallahi hiç umurumda değil. Tüh. Ama bugün akşam erken yatabilirim. Çünkü çok uykusuzum, yorgunum. Burası Antalya arkadaşlar. Niye korkuyorum? Ben kolay kolay korkmam ama karanlıktan çok korkarım. Mesela akşam belirli bir saatten sonra dışarı çıkamam. O korkum var. Yani tek çıkamam. Tek başıma dışarı çıkamam. En fazla saat 9-10'a kadar çıkabilirim. Ondan sonra çıkamam. <laughs> Ondan sonra asla dışarı çıkamam. Korkarım. Tek başıma ya. Karanlık özellikle de.